Evet, değerli protokol, kıymetli gençlik kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetlerimle selamlıyorum. Hakikaten biz Bingöl bizim için çok özel, çok önemli ilçe diye boş yere söylemiyoruz. Bugün salona baktığımızda genç yine farkını ortaya koymuş, hınca hınç salonu doldurmuş coşkusuyla, destekleriyle inşallah film festivalimizin açılışını şenlendirmiş. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yurdumuzun dört bir yanından ve yurt dışından beyaz perdenin büyüsüyle heyecanımıza ortak olan tüm sinema sever dostlarımızı, değerli sanatçılarımız Altan Erkekli ve Veysel Diker'i saygı ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Bu şehre dördüncü defa Uluslararası Film Festivali heyecanını yaşatan başta Sayın Bakanımız olmak üzere Sayın Milletvekilimize, Belediye Başkanımıza, çok değerli desteklerini sunan Sayın Rektörümüze, Baran kardeşime ve kısacası emeği geçen tüm kardeşlerime huzurlarınızda şükranlarımı arz ediyorum. Her karışı tarih kokan, her köşesi ayrı bir film platosu olan Bingöl'ümüze bir kez daha Uluslararası Festivalin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kültür sanat arşivimize katkı sunan sinema sevdalısı tüm katılımcılara başarılar diliyorum. Festivalin duygu ve düşünce evrenimize, şehrin entelektüel hafızasına ve uluslararası alanda tanıtımına katkı sunacak olmasını temenni ediyorum. Değerli katılımcılar, daha önce iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin yirmi bir yıllarında yaptığımız kısa film festivallerinde insanımızın sanata olan ilgisine büyük bir gururla şahitlik ettik. Bingöl'de geçmişte yapılan birçok film çalışmasının bugün artık bu şehrin topraklarında filizlenmiş birer sanat tomurcuğuna dönüştüğünü gururla izliyoruz. Ülkemizin sinema müktesebatına, akademik çalışmalara ve festival kültürüne yaptığımız katkılardan dolayı hakikaten mutluyuz ve yarınlar için daha da umutluyuz. Bu yıl dördüncüsü gerçekleşen festivalimiz de son derece önemli bir kültür sanat şöleni olarak sinema tarihimizdeki yerini alacaktır inşallah. Bu etkinliğin çevre duyarlılığından göçmen sorununa, modern bireyin yalnızlığından taşra ve kent iklimine kadar farklı konularda farkındalık yaratacağına yürekten inanıyorum.
Bu vesileyle Bingöl'ün sinema tarihine Dilan sineması, şehir sineması, saray sineması ve elit sineması olarak katkı sunmuş tüm emekçilere ve sanatseverlere saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Modern zamanların masal anlatma biçimi olarak da tabir edilen yedinci sanat sinemanın yerel ve evrensel değerlerin dirilişine vesile olmasını diliyorum. Medeniyetimizin barış ve bilgelik diliyle kurulmuş ve mesajını bu coğrafyanın suyundan, tarihinden, çiçeğinden, dağından, müziğinden, efsanelerinden, kalbe dokunan hikayelerinden almış, dostluğa ve kardeşliğe çağıran nice festivallerde buluşmak dileğiyle. Dördüncü Uluslararası Bingöl Kısa Film Festivali'nin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar bu münasebetle düzenlenecek olan tiyatro gösterimize eşlik ettiğiniz için, davetimize icabet ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.